Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size teyzemin bana yolladığı bu en fazla bir kez kullandığı bu taşlı tokaları göstereceğim. Hadi o zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak bu tokamız böyle. Şöyle saça geçirilen bir toka var ya. Ondan ben çok beğendim böyle. Çok güzel bence, buraya koydum. Bu da ikinci arkadaşlar. Bu da gerçekten bayıldım. Bakar mısınız? Şöyle bence aşırı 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 güzel. Bunu da şöyle koydum. Ve bu paketliyi açıyoruz. Şöyle açıyoruz. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ve bu arkadaşlar böyle bu diyelim sadece öne takılabiliyorsa bu böyle kafanın etrafına yani öne de arkaya da yanlara da görünebiliyor. Böyle bence çok güzeller. Buradan teyzeme teşekkür ediyorum. İyi ki var. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı, yorumlara yorum yazmayı unutmayın.